Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ve Dilan artık Mira'nın ölümünden sonra başka bir yere gitmeyi düşünecek. Ve Dilan Baran'la konuştuktan sonra Baran evinin kendisinin yanı olduğunu Dilan'a söyleyecek ve Dilan bunları duyduktan sonra artık kendi ayaklarının üzerine durmaya başlayacak. En son Dilan Azade Hanım'la konuşup artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapmaları gerektiğini söyledikten sonra Ceyda bunları duyunca çok mutlu olacak. Hacer ile Tarık ise mutluluktan havalara uçacak. Çünkü Hacer ile Tarık Baran ile Dilan'dan kurtuldukları için planlarının tıkır tıkır işlediğini sanacak. Fakat Dilan ile Baran hazırlık yaptıktan sonra her ne kadar başka bir yere gitmek üzereyken Dilan sonradan Çınar'ın kendilerini ne kadar sevdiğini ve kendilerine ne kadar bağlandığını bir kez daha görecek. Hatta Dilan artık Baran'la konuşup Ceyda'nın Çınar'a ne kadar kötü davrandığını ve Çınar'ı tek başına bırakmak istemediğini Baran'a söyleyecek. Ve Baran da en son Çınar'ın resim yapmaktan vazgeçtiğini ve onları sevmediğini söylemesiyle çok üzülecek. Hatta Baran yeni bölümlerde her ne kadar Çınar'ı karşısına alıp bütün her şeyi anlatmak istese de Çınar artık Baran ile Dilan'ı dinlemeyecek. Ve yeni bölümlerde Dilan tekrar Baran'la konuşup Çınar için konakta kalmaları gerektiğini söyleyecek. Ve Baran da Dilan ne isterse onu yapacak. Ve şimdilik gitmeyi bir süreliğine bu ikili erteleyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.